Ülkemizin içinde bulunduğu koronavirüs salgını ve buna bağlı olarak ekonomide bizleri bekleyin beklediği, nelerin beklediği ve buna da yine bağlı olarak vatandaşların, esnafın, işverenlerin herkesin de beklentileri var. Ve bu beklentilerin karşılanması gerekiyor ki bugün en çok söz ettiğimiz konu sokağa çıkmayalım, evde kalalım ve hastalığı yaymayalım. Bu hastalığın yayılmaması için, sokağa çıkılmaması için aslında bir dizi önlemin devlet tarafından alınması gerekiyor. Bazı açıklamalar yapılıyor ama bu açıklamaların tam sokakta karşılığının olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Çünkü işçinin, işverenin, esnafın, işsizin, yoksulun beklentileri var. İşçi diyor ki ben işten çıkarıldım ya da işime gitmiyorum, geçimimi nasıl sağlayacağım? Elektriğim, telefonum, suyum, doğalgazım, gıda, zorunlu ihtiyaçlarım nasıl karşılanacak? Bankalardan sürekli ödemeler geliyor. Kredi kartı, kredi ödemeleri, işçi bunalmış durumda. E, işçi de haliyle bu ödemelerini yapabilmesi için de e, bir şeyler yapıyor. Sabah evinden çıkıp da rızkının peşine gidiyor. İşveren aynı şekilde, işverenin de birçok ödemesi var. Bunları nasıl yapacağını planlıyor. Esnaf birçok genelgeyle sektörde esnaflar işlerlerini kapatmak zorunda kaldı ama genelgenin olmadığı sektörlerde de esnaf şu anda dükkanlarını kapatmış durumda ama esnafın da tabii beklentileri vergiler, çekler, senetler, işçilik ödemeleri, bunlar ne olacak? Bunu bekliyorlar. İşsizler zaten işsiz, bir geliri yok ve bu durumda olan kişiler ben aç mı kalacağım, zorunlu ihtiyaçlarımı karşılayamayacak durumda mı olacağım diye kara kara düşünüyor. Yoksulların durumu ortada. Aslında biz diyoruz ki çalışma hayatında bu düzen, ödemeler dengesinin bozulmaması gerekiyor. Özellikle çek konusu o kadar önemli ki çek konusuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Ve çek konusunda benim önerim bir mali müşavir, sosyal güvenlik uzmanı olarak yıllarca hem işçinin hem işverenin yanında olan ve sorunlarını bilen, dinleyen, çözümler üreten birisi olarak şunu söylüyorum. Kredi Garanti Fonu yirmi beş milyarlık bir kredi açıklamıştı. Bunu elli milyara çıkardı. Bu elli milyarı çek ödemesini hesabında parası olmayan kişilerin vermiş olduğu çekleri karşı taraf gidip tahsil etmeye kalktığında çekin karşılığı yoksa ödemeler dengesi bozulur. Bu çeklerin muhakkak ödenmesi gerekiyor.
Ve kredi garanti fonundan ödenmesi gerekiyor. Ve çeki kim yazdıysa o firmaya o çek tutarı kadar kredi garanti fonundan kredi verilmiş olması gerekiyor ki çeki tahsile giden kişi de eli boş dönmesin. Çeki tahsile giden kişi eli boş dönerse o da ödemelerini yapamaz. Kar topu gibi ödemeler dengesi bozulur. Senette de aynı durum ve vergiye gelip baktığımızda Salı günü otuz bir Mart Salı vergi ödemelerinde yapılandırmalarda özellikle son gün yapılandırma ödemeleri K D V ertelendi. Mart ayında ödenecek K D V Nisan ayının yirmi dördüne ertelendi. Stopaj ödemesi yapıldı. Ancak vergi yedi bin yüz otuz dört sayılı yasayla vergi ödemelerinde bir yapılandırma yapılmıştı. Bu vergi yapılandırmalarında vatandaşlar, daha doğrusu esnaf, geçmiş dönemde ödeyemediği vergilerini yapılandırmıştı. Taksit taksit ödüyordu. Bir yıl içinde iki defa ve üstünde ödeme olmazsa şayet vergi yapılandırması bozulur ve otuz birinde bu verginin muhakkak biraz ötelenmesi gerekiyor ve S G K ödemeleri bu ay sonunda hem işveren diyor ki tamam bu geçen ayın maaşlarını zaten ödeyecek durumda değilim, bir de S G K ödemeleri var. Ben bu ödemeleri nasıl yapacağım diye kara kara düşünüyor. S G K ödemeleri, vergi yapılandırma ödemelerinin muhakkak ötelenmesi gerekiyor ve çek senette de dediğimiz gibi kredi garanti fonundan karşılık olarak verilmesi, kredi olarak karşılık verilmesi gerekiyor ki ödemeler dengesi düzene girsin. Aslında işçinin zorunlu ihtiyaçlarını karşılayacak kadar bir destek alması, bu da kısa çalışma ödeneğinin çok hızlı olması gerekiyor. Yani Nisan ayının beşinde kısa çalışma ödeneği işçiye ödenirse işveren ve esnaf biraz rahatlar, üstüne kalan rakamı kendileri tamamlarlar ve bu çek, senet, vergi, S G K'larda da bir çözüm olursa işçi, esnaf rahat eder. Aynı zamanda işçiye dediğimiz gibi kısa çalışma ödeneği verilirse işçi de bir miktar rahat eder. Ama bunun yanında halkın beklentisi, vatandaşın beklentisi elektrik, su, doğalgaz, bireysel kredi, kredi kartlarında bir süre öteleme söz konusu olabilir. Özellikle esnafın ve işverenlerin beklediği e, kredilerle ilgili esnaf kefaletten alınan kredilerde erteleme söz konusu oldu ama birkaç banka bunun dışında Kredi ödemelerini öteleyeceğini söyledi ancak faizleriyle beraber ve bunlara faiz hesaplaması yapıldığında yüksek faizler ortaya çıkıyor. Vatandaşın bu konuda işçi, işveren, esnaf, işsiz, yoksul diye tek tek ayrılması ve bu kişilerle ilgili net açıklamaların yapılması gerekiyor. Yani merak etmeyin, elektriğiniz kesilmeyecek, suyunuz kesilmeyecek, doğalgazınız kesilmeyecek. üç ay sonra ya da altı ay sonra ödemeye başlayabileceksiniz. Ya da bir miktarında da indirim yapacağız, öyle ödeyeceksiniz. Ya da devlet diyor ki yüz milyar gibi bir kaynak ayırdık. Eski parayla yüz katrilyon. Bu kaynağın bir bölümüyle de bu elektrik, su, doğalgaz ödemeleri karşılanabilir diye düşünüyorum. Esnafın ve işverenlerin beklentisi ödemelerini şu anda yapması gereken ödemelerinin bir süre ertelenmesi, yoksullara gıda desteği muhakkak gerekiyor. Bunlarla ilgili de Çalışma Bakanı, Aile Çalışma Sosyal, e, eskiden Çalışma Bakanlığı vardı. Şimdi Aile Bakanlığı ile beraber birleşti. Aile ve Çalışma Bakanlığı e, yardım yapacağını söylüyor ama kimlere bu yardım ne şekilde olacak? Net bir şekilde nerelere müracaatta bulunulacak? Nasıl e, başvuruda bulunup nasıl alacaklar? Bunları da bilmeleri gerekiyor. Aslında bir yerlere müracaat etmeye de gerek olmadan bu kişileri sayısını açıklanarak tam net bilgilerinde verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ama en önemli konu dediğimiz gibi ödemeler. Vatandaşın şu anda bir gelir yok, esnafın bir geliri yok. Esnaf, işveren yanında çalıştırdığı kişilere parasını verecek durumda değil. E bu durumda cebine para girmeyen çalışan zorunlu ihtiyaçlarını karşılayamaz. İşsiz yoksullar zaten karşılayamayacak bir durumda. Evde kalın çağrısına vatandaşlar çok fazla da e, bu karşıya e, buna bir karşılık vermediler. Hala sokaklarda, caddelerde, iş yerlerinde insanlar var. Çünkü insanlar aç mı kalacağım, açıkta mı kalacağım, işimi mi kaybedeceğim? Şu anda bunun da bir paniği yaşanıyor. Net açıklamalar yapılması gerekiyor. Madde madde işçiler için biz üç maddede, dört maddede bunu düşündük. Şu kadar rakamı şu kadar süre içerisinde size vereceğiz. Esnaf ve işverenler için şu ödemelerinizi şu tarihlerde erteledik. Biz devlet olarak şu anda vergi, vergi yapılandırmaları, sigorta primleri bu süreleri uzattık. Merak etmeyin deyip açıklamalar yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, evde kalmamız gerekiyor. Sokağa çıkmamamız gerekiyor. Hastalığı yaymamamız gerekiyor. Kısa sürede bu virüs belasından kurtulup hepimiz işimize, gücümüze geri dönmeliyiz. Çocuklarımız okullarına geri dönmeli. Tekrar eskiden olduğu gibi hayatımıza geri dönmeliyiz. Ancak bunun için vatandaşın merak ettiği, endişelendiği, panik yaptığı konularda da net açıklamaların olması gerekiyor diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.